İç Hastalıkları Hemşireliği Örnek Sorular videosunun üçüncüsüne hoş geldiniz. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Aşağıdaki hastalıkların hangisinin tanısı veya takibinde E E G kullanılır diyor. Şimdi E E G açılım olarak elektroensefalografi demek. Yani elektrotlar yardımıyla beyin dalgalarının grafik üzerinde, grafik üzerinde gösterilmesi demek. Merkezi sinir sistemi hastalıklarında, yani beyni ilgilendiren hastalıklarda kullanılan bir cihaz. Bu hastalıklar neler olabilir? Epilepsi, Parkinson, Alzheimer, M S, multiple skleroz gibi, hipoksik iskemik ensefalopati, subakut sklerozan panensefalit ya da serebrovasküler olay dediğimiz hemipleji, inme, felç durumlarında E E G cihazı kullanılabilir. O yüzden cevabımız A şıkkı epilepsi olacak. Şimdi diğer şıklardaki hastalıklar da sinir hastalıklarıdır. Ancak bunlar periferik sinir hastalığıdır. Yani merkezi sinir, merkezi sinir sisteminden uzak sinirleri tutan sinir hastalıklarıdır. Bu tip hastalıklarda daha çok E M G cihazı kullanılır. Yani elektromiyografi cihazı kullanılır. O yüzden cevabımız A şıkkı epilepsi olacak. Aşağıdakilerden kaç tanesi inmenin yani felcin risk faktörlerindendir diyor. bir. Diabetes mellitus tip bir, tip iki, gestasyonel diyabet şekilleri olabilir. Diabetes mellitus kandaki glikoz seviyesini bozduğu için inme, inme açısından risk faktörü oluşturabilir. Hipertansiyon, yani tansiyonun yüksek olması, yüz kırka doksan üzerinde olması durumu. Hiperlipidemi, kan yağlarının çok fazla yüksek olması durumu. Bu da kan damarlarını tıkayıcı etkiye sahiptir. Tıkayıcı etki, e, inmeye sebep olabilir. Sigara kullanımı bir oksidatif strestir. Damarlarda vazokonstrüksiyona sebep olur. Vazokonstrüksiyon kan akışını yavaşlatır. Kan akımını azalttığı için inme için ciddi bir risk faktörüdür. Hareketsiz yaşam da yine aynı şekilde dolaşımı yavaşlattığı için, e, yine inme için bir risk faktörüdür. O yüzden cevabımız E şıkkı hepsi olacak. Hepsi inme için risk faktörüdür. Bir diyabet, hipertansiyon, hiperlipidemi, sigara kullanımı ve hareketsiz yaşam. yirmi kırk yaşları arasında bel ağrısı ile başlayan, bu çok önemli, bel ağrısı ile başlayan bir patoloji, istirahat sonrası ağrı ve tutukluluk hissinin geçmediği, üç aydan fazla şikayetlerin sürdüğü, özellikle omurganın öne doğru eğilim gösterdiği patoloji aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu hastalığımız ankilozan spondilit. Cevabımız A şıkkı. Resimde de özellikle gösterdim. Normal bir omurga eğriliklere sahip dik bir şekildedir. Ama ankilozan spondilitli hastada bakın bel bölgesinde başlar. Bu ağrı yirmi kırk yaşlar arasında başlar. İstirahatle geçmez. Sabah kalktığında tutukluluk hala devam eder ve üç aydan daha fazla şikayetler sürmeye devam eder. İlerleyen dönemde omurga artık öne doğru eğilmeye başlamıştır. İsteseniz de geriye doğru kendinizi çekemezsiniz. Ancak ameliyat cerrahi yolla düzeltilebilir.
Dolayısıyla gördüğümüz bu omurganın öne doğru eğilim gösterdiği patoloji ankilozan spondilittir. Cevabımız A şıkkı olacak. En az bir saat süren sabah sertliği, üçten fazla eklem bölgesinin tutulumu ve özellikle el eklemlerinin tutulum gösterdiği, serumda romatoid faktör pozitifliği olan patoloji aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi serumda romatoid faktör pozitifliği olduğu için bu bulgu direkt bize romatoid artrite götürür. Ama diğer bulgulara baktığımızda sabah kalktığımızda yine aynı şekilde bu romatolojik bir hastalık. En az bir saat süren sabah sertliği var. Üçten fazla eklem tutulumu var. Mesela parmaklar, el bileği ve dirseklerde de tutulum olabilir. Ama özellikle el eklemlerinde tutulum oluyor ve el eklemlerinde ciddi bozulmalar görülüyor. Bu romatoid, romatoidli hastanın, romatoid artritli bir hastanın eli gördüğünüz gibi parmakları belli bir yöne doğru göçmeye başlamış. El fonksiyonlarını yavaş yavaş yitirmeye başlıyor. Bir şeyleri tutamamaya, yemek yememeye başlıyor. Ve özellikle el eklemlerinin tutulum gösterdiği patoloji de romatoid artrittir. Cevabımız B şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi K O A H belirtileri arasında yer almaz? K O A H, kronik obstrüktif akciğer hastalığı demek. Yani uzun zamandır devam eden tıkayıcı bir akciğer hastalığı. Alveollerde balgam birikimi var, mukos, mukus birikimi var. Hasta bu balgamı çıkaramıyor. Çıkarmakta çok fazla güçlük çekiyor ya da çıkarırken çok fazla yorgunluk yaşıyor. Sigaranın çok büyük bir etkisi var bu hastalıkta. Belirtileri arasında dediğim gibi alveollerde çok fazla mukus birikimi olduğu için dispne, nefes darlığı. Çünkü oksijen karbondioksit değişimi bozulduğu için nefes darlığı gelişir. Bununla ilişkili olarak hasta artık aktivitelerini yapamaz. Yorgunluk da gelişir. Çünkü oksijen karbondioksit dengesi bozulduğu için aktiviteleri yapmakta güçlük çeker. Çok ilerleyen dönemlerde oksijen karbondioksit dengesinin tamamen bozulması ile ilişkili olarak oksijen alımının çok azalması, karbondioksit atılımının çok azalması ile ilişkili olarak da ekstremitelerde, parmak uçlarında özellikle siyanoz, morarma görülebilir. Hasta öksürmeyle birlikte balgam çıkarabilir, sarı, yeşil renkte olabilir. Ancak K O A H belirtileri arasında hemoptizi yer almaz. Hemoptizi kanlı balgam demek. Eğer kanlı balgam geliyorsa o bölgede tümör ya da herhangi bir kalp hastalığı düşündürür. Bu tip ek patolojiler için yeniden test yapılması gerekir. Bunun K O A H'la bir ilişkisi yok. Diğer ek patolojinin bulunması adına test yapılması gerekir. O yüzden cevabımız E şıkkı hemoptizi olacak.
Aşağıdaki durumların kaçında postural drenaj yapılmaz? Şimdi postural drenaj yer çekiminin etkisiyle o sekresyonların, balgamın akciğerlerden atılmasını sağlayan bir yöntem. Bu bacakların yükseltilip başın aşağı doğru e, konulduğu bir pozisyon da olabilir. Yan yatış pozisyonu da olabilir. İlgilenen ilgili akciğer lobunun etkilenimine göre değişebilir. Ancak bunun yapılması, yapılmaması gereken durumlar var. Hemoptizi, yani kanlı balgam. Eğer kanlı balgam varsa postural drenaj ile ilişkili olarak e, kana, kanama artabilir. Birinci durumda yapılamaz. Kaburga kırığı. Eğer bir kırık söz konusuysa o bölgenin stabilize edilmesi gerekiyor. Yani sabitleştirilmesi gerekiyor. Biz postural drenajla hastanın pozisyonunu sürekli değiştireceğimiz için kırığa bağlı ikinci komplikasyona sebep olabilir. O yüzden kaburga kırığında da yapılamaz. Akut miyokard infarktüs. Zaten miyokard infarktüste hastanın stabilize edilip sabit bir pozisyona alınıp dinlendirilmesi gerekiyor. Biz postural drenajla yer çekiminden yararlanıp onun pozisyonunu değiştirirsek veya uzun süre yer çekiminin etkisiyle o balgamları çıkarmak için uğraşırsak miyokard infarktüsün şiddetini artırabiliriz. Bunda da yapılmaz. Pnömotoraksta da yine aynı şekilde kaburga kırığı gibi toraksa ciddi bir travma aldığı için o bölgenin stabilize edilmesi gerekiyor. Hastanın dinlendirilmiş bir pozisyonda olması gerekiyor. Sekresyonların çıkarılması için postural drenaj değil de başka yöntemlerle çıkarılması gerekiyor. Bu durumda da yapılmaz. O yüzden cevabımız E şıkkı hepsi olacak. Hemoptizi, kaburga kırığı, akut miyokard infarktüs ve pnömotoraksta postural drenaj yapılmaz. Aşağıdakilerden hangisi tanı amaçlı özel bir iğne aracılığıyla karın duvarından girilerek karın içindeki sıvıdan örnek alınması veya sıvının boşaltılması işlemidir? Şimdi şıklara baktığımızda lomber ponksiyon hastanın yan yatış pozisyonuna alınıp bel omurlarından özel bir iğne ile girilerek beyin omurilik sıvısının alınması işlemidir. Bize soruda diyor ki karın duvarından girilerek karın içindeki sıvının örnek alınması işleminden bahsediyor. Torasentez oturma pozisyonunda hastanın toraksından, adından, adından da anlaşılacağı gibi toraks bölgesinde iki akciğer yapıları arasında biriken sıvının alınması işlemidir. Kolonoskopi yine bakın adından da anlaşılacağı gibi kolon yani rektumdan girilerek bağırsakların incelenmesi için yapılan işlemin adı. Elektromiyografi elektrotlar yardımıyla kaslar üzerindeki aktivitelerin incelenmesi için yapılan işlemin adı. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı parasentez olacak. Parasentez karın duvarından gidilerek karın içindeki sıvıdan örnek alınması veya sıvının boşaltılması işlemidir.
Aşağıdakilerden hangisi peptik ülser komplikasyonlarından biridir diyor. Kanama, perforasyon, penetrasyon, obstrüksiyon. Bu saydıklarımın hepsi ülser yapısının komplikasyonlarındandır. Yani ülserin daha bir üst düzey gelişme hali, daha kötüye gitme hali. O yüzden cevabımız E şıkkı hepsi olacak. Kanama, perforasyon, delinme, penetrasyon, yapışma, obstrüksiyon, tıkanma dediğimiz durumların hepsi peptik ülser komplikasyonlarındandır. Vücutta bazı minerallerin ve suyun dengesini sağlayan eritropoietin hormonu üreten organ aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi zaten eritropoietin hormonu üreten organ böbrektir. Eritropoietin hormonu vücutta kan yapımını uyaran bir hormon ve diğer maddeden de anlaşılacağı gibi bazı minerallerin ve suyun dengesini sağlayan diyor. Böbrekten A D H hormonu salgılanır. A D H hormonu da sodyum ve suyun dengesini sağlayan bir hormon. O yüzden cevabımız E şıkkı böbrek olacak. Aşağıdakilerden kaç tanesi insülin endikasyonları arasında yer alır? Yani insülinin kullanılması gereken durumlardan bahsediyor. Tip bir diyabet. Bu otoimmün bir hastalık. Vücutta insü-, e, kanda insülin, kanda glikoz düzeyi sürekli yüksek. O yüzden insülin üretimi yok. İnsülin kullanılması gereken bir durum. Eğer insülin kullanılırsa kan glikoz düzeyi düşer ve, e, dengeye gelir. O yüzden kullanılması gerekiyor endikasyonlar arasında. Tip iki diyabet, bu da bozulmuş insülin mekanizmasıyla gelişen bir diyabet tipi. O yüzden bunda da insülin kullanılması gerekiyor. Diyet ile kontrol altına alınamayan gestasyonel diyabet, yani gebeliğe bağlı diyabet. Eğer diyet ile kontrol altına alınamıyorsa bu durumda da insülin kullanılması gerekir ki kan glikoz düzeyi normale gelsin, bebeğe bir zarar gelmesin. Hiperglisemik aciller, kanda çok fazla glikoz yükselirse, hiperglisemiye girirse insülin kullanımıyla bu hiperglisemik düzey azaltılabilir, normalize edilebilir. O yüzden bu saydığım dört maddede de insülin endikedir, insülin kullanılması gerekiyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Tip bir diyabet, tip iki diyabet, diyet ile kontrol altına alınamayan gestasyonel diyabet, hiperglisemik aciller. Adolesan ve genç erişkinlerin yüzde sekseninde görülen artmış sebum üretimi ve hormonal aktivitenin neden olduğu kronik deri hastalığı aşağıdakilerden hangisidir? Gençken hepimizin yaşadığı bir durum. Akne vulgaris, yani sivilce, gördüğünüz gibi cevabımız A şıkkı akne vulgaris olacak.
Aşağıdakilerden hangisi gastrointestinal sistem hastalıklarının tanısında kullanılan yöntemlerden değildir diyor. Gastrointestinal sistem neydi? İşte bu alt e, bölge ile alakalı, sindirim sistemi ile alakalı e, tanı yöntemlerinden bir tanesi. Şimdi parasentez daha önce ne dedik? Karın duvarından girilerek e, yapılan işlem. Bu var. Gastrointestinal sistem hastalıklarının tanısında kullanılır. Biyopsi o bölgeden doku parçası alınıp incelenmesi işlemi. Bu da yapılabilir. Direkt batın filmi. Bu da gastrointestinal sistem hastalıklarının tanısında kullanılır. Baryumlu filmler de kullanılır. Ancak elektromiyografi ne dedik? Periferik sinir hastalığı da kas hastalıklarında kullanılır. O yüzden cevabımız E şıkkı elektromiyografi olacak. Elektromiyografi gastrointestinal sistem hastalıklarının tanısında kullanılan yöntemlerden biri değildir. Glomerül filtrasyon hızının üç aydan uzun süre altmış mililitre bölü dakikanın altında inmesi olarak tanımlanan patoloji aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi glomerül filtrasyon hızının belli dereceleri vardı. üç aydan uzun süre altmışın altında olması kronik böbrek yetmezliğine işaret eder. O yüzden cevabımız A şıkkı kronik böbrek yetmezliğidir. Hemoptizili hastaya aşağıdakilerden hangisi uygulanmalıdır? Daha önceki sorulardan da biraz aslında ipucu vermiştim. Hemoptizi kanlı balgam demek. Şimdi kanaması varsa hastanın çok fazla hareket ettirilmez, postüral drenaj yapılmaz demiştik. Şimdi şıklara bir bakalım. Hasta istirahat pozisyonuna alınır diyor. Bu doğru. Hastanın sakinleşmesi adına istirahat pozisyonuna alınabilir. Hava yolu açıklığı sağlanır. Hemoptizi, kanlı balgamı var. Kanamasının arttırılmaması gerekiyor. Normal bir rahat sakinleşmesi için rahat nefes alıp vermesi gerekiyor. O yüzden hava yolu açıklığı sağlanmalıdır. Bu da doğru. Kanamanın durdurulması sağlanır. Bu medikal yöntemlerle olabilir, non-medikal yöntemlerle de olabilir. Yani ilaç dışı yöntemlerle de olabilir. Kanamanın durdurulması şart. Daha fazla kanamanın önüne geçilmesi gerek, gerektiği için. O yüzden kanamanın durdurulması sağlanır. Kanamanın olduğu bölgeye yan yatması sağlanır. Bu da kanamanın azaltılması adına yapılabilecek uygulamalardan, önemli uygulamalardan biri. O yüzden cevabımız E şıkkı hepsi alacak. Bu saydıklarımın hepsi hemoptizili hastaya uygulanabilir. Aşağıdakilerden hangisi hiperglisemi nedenlerinden değildir? Hiperglisemi kandaki glukoz düzeyinin çok fazla yükselmesi demek. Bu A şıkkına bakalım. Vücutta insülinin yetersiz salgılanması. Özellikle mesela diyabet hastalarında bu görülüyor. İnsülin yetersiz salgılandığı için kan glukoz düzeyi düşmüyor. Kan glukoz düzeyi yükseldiğinden dolayı hiperglisemi gerçekleşiyor. Doğru. Kortizon ilaç kullanımı yine aynı şekilde hiperglisemi nedenidir. Diyabet hastalarında yetersiz doz insülin alımı. İnsülin yetersiz alındığında Kan glikoz düzeyi düşmez. Aynı şekilde yüksek kalır. Bu da bir hiperglisemi nedenidir. Posa miktarı az beslenmek. Bu da kan glikoz düzeyini fazlasıyla yükseltir. Bu da bir hiperglisemi nedenidir. Ancak fazla doz insülin kullanımı, fazla doz insülin kullanımında ise bu sefer glikoz düzeyi fazla düşer. Dolayısıyla hiperglisemi değil, hipoglisemi gelişir. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Fazla doz insülin kullanımı hiperglisemi değil, hipoglisemiye sebep olur. Aşağıdakilerden hangisi hemodiyaliz endikasyonu değildir diyor. Yani hemodiyalizin uygulanması gereken bir durum değildir diyor. Hemodiyalizi biz böbrek hastalarında e, uyguluyoruz. Daha çok böbrek fonksiyonunu yitirmiş ya da zayıflamış hastalarda uyguluyoruz. Özellikle böbreğin direkt etkilenimi olduğu, nefronların etkileniminin olduğu hastalıklarda kullanılıyor. Sepsis yani şokta böbrek etkilenimi olabilir. O yüzden hemodiyaliz endikasyonudur. Hepatik koma yine aynı şekilde metabolizmayı bozduğu için böbrek fonksiyonlarını etkileyebilir. Hemodiyaliz endikasyonudur. Akut böbrek yetmezliği, zaten böbrek yetmezlikleri direkt hemodiyaliz endikasyonudur. İntoksikasyonlar yani yüksek derecede zehirlenmeler durumunda da böbrek fonksiyonları olumsuz yönde etkilenebilir. Bu da hemodiyaliz endikasyonudur. Ancak idrar yolu enfeksiyonu alt üriner sistemi ilgilendiren bir patoloji. O bölgede var olan mikroorganizmaların yarattığı bir durum. Bunun için medikal tedavi uygulanır. O yüzden cevabımız E şıkkı idrar yolu enfeksiyonu olacak. AIDS ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? AIDS kan ve kan ürünleriyle bulaşmaktadır diyor. Doğru. AIDS sadece kan ve kan ürünleriyle bulaşır. Anneden bebeğe plasenta yoluyla bulaşır ve cinsel yolla bulaşır. Bu üç yolun dışında başka bir yolla buluşmaz, bulaşmaz. O yüzden kan ve kan ürünleriyle bulaşmaktadır diyor. Doğru. Vücutta lenfositlere zarar verir. Yani bağışıklık sistemi hücrelerine zarar verir. Doğru. Ter, tükürük, gözyaşı ile bulaşmamaktadır diyor. Bu da doğru. Ne dedik? Kan, kan ürünleriyle bulaşır. Anneden bebeğe plasenta yoluyla ve cinsel ilişki yoluyla bulaşmaktadır. O yüzden bu da doğru. Kronik ve ilerleyici bir hastalıktır. Sistemik bir hastalıktır. Lenfositlere zarar verir. Başka, başka tip organlara da zarar vermeye başlar. Ölümcül bir hastalık. O yüzden bu da doğru. E şıkkına baktığımızda anneden bebeğe süt ile geçebilmektedir diyor. Bu yanlış. Ne dedik? Anneden bebeğe plasenta yoluyla geçmektedir. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Astım ile ilgili olarak aşağıda, astım ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Astım solunum sistemi hastalığı. Belirli bir uyaranla birlikte, e, alerjenle birlikte Çok fazla sekresyon üretimi var ve obstrüksiyon söz konusu, nefes darlığı, hışıltılı hırıltılı solunum gibi belirtileri olan bir hastalık. Tedavide bronkodilatör kullanılır diyor. Bu doğru. Ataklar zamanında bronşlarda bir daralma oluyor. Bronkodilatörler dediğimiz bronşları genişleten, bronkodilatör bronşları genişleten ilaç demek. Bu ilacın kullanımıyla birlikte astım atağı düş-, düşürülebiliyor. Bu doğru. Belirtiler kendiliğinden geçebilir. Evet, alerjenler ya da uyaranlar ortamdan uzaklaştırıldığı zaman belirtiler kendiliğinden de geçebilir. Alerjenler, toz, polen gibi astım atağını tetikler diyor. Doğru. Eğer bu hast-, bu alerjenlere karşı aşırı hassassa atak oluşabilir. Sigara kullanımından uzak durulmalıdır diyor. Sigara kullanımı hastada daha fazla sekresyon oluşumuna sebep olabilir. Dolayısıyla sigara kullanımından da uzak durulmalıdır. Belirtiler süreklidir ve azalma göstermez diyor. Daha önce de bahsettiğim gibi alerjenler ortadan kaldırıldığı zaman belirtiler kendiliğinden geçebilir, azalabilir ve sürekli değildir. Belirli alevlenme dönemi var ve remisyon dediğimiz düşme dönemleri var. Dalgalı bir seyir izler. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Belirtiler süreklidir ve azalma göstermez dediği şık yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi diyabetin kontrol edilemeyen risk faktörlerinden biri değildir diyor. Kontrol edilemeyen, yani bizim kontrolümüz dışında gelişen. Aile öyküsü, bu kontrol edilemeyen bir risk faktörüdür. Sonuçta ailenizde genetik olarak ya da e, geçmişte çok fazla kişide görülmüşse sizde de görülme ihtimali vardır. Yaş, yaşın kontrol edilemez. Yaş ilerledikçe diyabet görülme riski artar. Cinsiyet, mesela kadınlarda erkeklere göre daha fazla görülebilir. Bazı yerlerde erkeklerde kadınlara göre daha fazla görülebilir. Bu da kontrol edilemeyen bir şey. Genetik, yani genetik yapımızı değiştiremeyeceğimiz için bu da kontrol edilemeyen bir risk faktörüdür. Ancak sigara kullanımı bizim kontrolümüz altındadır. Kontrol edilebilen bir risk faktörüdür. O yüzden cevabımız E şıkkı sigara kullanımı olacak. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize sınavda başarılar dilerim.